Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle Factory Tycoon isimli oyunu oynayacağız arkadaşlar. Factory Textile Tycoon arkadaşlar. Ee, oyun bir Tycoon oyunu, fabrika kurma şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Başlangıçta size tutorial'i gösteriyorum ama ben tutorial'i geçtim, birazcık oynadık arkadaşlar. Kuzenim de yanımda, onun base'i de hemen sağda. Arkadaşlar B'ye basıyorsunuz. Burada sizde bunlar kapalı oluyor. Ee, ilk başta Sawhorse yapmanız gerekiyor. Sawhorse yapıyorsunuz. Bir log e, ve fire log istiyor altı tane. Hemen şu köşeye bunu yapalım. Çevirelim. Nasıl çeviriyor? Ha. Çevirdim. Şimdi bir tane log, altı tane fire log istiyor. Log'u bıraktık. Fire log'u da log'u parçalıyorsunuz arkadaşlar. Böyle vuruyorsunuz buna. Bu fire log oldu. Bunu alıyoruz. Buraya bıraktığımızda bu olmuş oluyor. Ondan sonrasına elektrikli saw yapmamız gerekiyor. dört tane pillar ve nails istiyor. Bu crate'i de yapacağız. Ama elektrikli saw'ı yapalım. Elektrikli testere. Onu da şöyle çevireceğim. Şöyle koyduk. dört tane pillar, beş tane çivi istiyor. Çivilerimizi hemen buradan alalım. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra buna baltayla vuruyoruz arkadaşlar. Pillar yapmak için. Yani düzeltiyoruz arkadaşlar. Kereste haline getiriyoruz. Aldık bunu. Buraya koyduk. Bunu aldık. Şöyle vuralım. Kontrolleri biraz tuhaf arkadaşlar. İki tane daha yapacağız. Onun için ağaç kesmem lazım. Şu ağaçtan iki tane çıkar diye düşünüyorum. Vuralım arkadaşlar. Ağacımız yıkıldı. Şu an oyunun sesleri bayağı olabilir. Ben oyunun seslerini biraz kısayım arkadaşlar. Şöyle yüzde ellilere getireyim. Sesimizi çok bastırmasın efekt sesleri. Tamam. Bunları böyle taşıyalım. E'ye spamlerseniz iki taneyi aynı anda taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Yani birini yerden almaya çalışırken diğeri düşüyor. Havada tutup tekrar taşıyorsunuz. Şimdi bunu aldım. Buraya koydum ve vurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bunu alalım.
Koydum. Ben yine mouse değiştireceğim arkadaşlar. O çok ses yapıyor. Gaming mouse'um ama çok ses yaptığı için videoya çok ses geliyor. Rahatsız olmanızı istemem. Monster'ın şu model mouse'unu kullanıyorum arkadaşlar. Pusat V dokuz kablosuz mouse. Gayet güzel, kullanışlı. D P I falan bayağı, bayağı iyi. Tamam. Mouse geçişi yaptım. Bunu alalım. Buraya koyalım. Ve vuralım. Tamam. Bunu buradan alıyoruz ve buraya koyduğumuzda elektrikli testlerimizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ve bize bir de Carpenter lazım. Carpenter için de beş tane çivi, dört tane pillar, altı tane de plank lazım. Çevirelim. Şu şekilde konumlandıracağız arkadaşlar orada. Hmm, bu tam köşeye oturduğu zaman denk gelmiyorlar. Böyle koyalım. Bunu taşıyacağız. Anahtarla tıkladığımız zaman move diyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde taşıyabiliyoruz. Move diyeceğiz tekrardan. Ve denk gelince durduracağım ki böyle. on saniye sonra taşıyabiliyormuşum. Cooldown var arkadaşlar, çok fazla hareket etmesinler diye. beş saniyesi daha var. Hı, koyduk. Şimdi bunu yapmamız gerekiyor. Bunun için beş tane çivi istiyor. Çivilerimizi yerden alabiliriz hemen. Çivi paketini şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şöyle, e, bu plot info panelde burada vagon var arkadaşlar. Ben vagonu biraz keşfetmek için oynadığım için açtım. E, bu yüz dolar oluyor. yüz dolara bunu alabiliyorsunuz. Pedal çevirerek çalıştırdığınız şu vagon geliyor arkadaşlar. Buna da beş tane odun koyabiliyorsunuz. Hadi gidip ağaç keselim. Ağaç kesmemiz gerekecek zaten. Kuzenim de orada ağaç kesti. Şu anda görüyorsunuz, onda atı matı var. Hemen ağaca girişelim. Bir kere daha vursam yıkılacak. Ağaç üzerimize yıkıldı. Ama öldürmüyor arkadaşlar. O yüzden problem değil. Şunu da kıralım. Tamam. beş oldu. Şimdi aracımıza yükleyelim bunları. Düzgün koymak lazım arkadaşlar. Yoksa tekere takılıyor.
Direkt araca biniyorum. Tamam. Evet, yerleştirmesi işkence. Arabayı da geliştiriyoruz arkadaşlar. At falan alabiliyoruz. İki tane at koyuyorsunuz. Bayağı hızlanıyor. Kesmeye devam edelim. Evet. Kırıldı. Bu da kırıldı. Böyle koyalım. Bir tane de elimize alabiliriz. Şöyle. O bizim gitmemize engel değil arkadaşlar. Ama hareket etmiyor şu an. Ha gayret. Yapabilirsin. Arka tekerlerden biri dönmüyor. Sebebi de şu. Bayağı işkence oldu arkadaşlar bize. Şimdilik bunu böyle koyalım. Ufak bir ping var galiba. Şuradaki bak, şu engel oluyor arkadaşlar. Şimdi gidebilecektir diye düşünüyorum. Evet. O tekere sürttüğü için gitmiyor. Güzel bir dinamik yapmışlar. Yani güneş ışığından dolayı çok bir şey de göremiyoruz. Şu an yeterli sayıda oldu. Bunu koyalım. Şunu al. Koy. Bu bizim şurada tek tek yaptığımız işi otomatik yapıyor arkadaşlar. Bayağı hızlandırıyor süreci. Kuzeni bayağı hızlı ilerliyor arkadaşlar. Masa falan yapmış. Şimdi altı tane plank yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Şunu şuradan bir alalım. Plank olayı da şöyle arkadaşlar. Şimdi bu pillar'a dönüyor. Pillar'ı bir daha geçirdiğimde üç tane plank veriyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Evet. üç tane plank yaptı gördüğünüz gibi. Onları da şöyle hızlı hızlı şu carpenter'ımıza hazır. Ama içinde kaldım mı? Heh, kurtardım kendimi. Tamam. Şimdi wood frame yapmamız lazım bizim. Şuradaki çivileri alalım. Bunun içine koyalım bir güzel. Tamam. Wood frame için şimdi ne gerekiyormuş ona bakalım. Wood frame için plank ve çivi lazımmış. Şu anda kırk tane çivimiz var. Bize odun lazım arkadaşlar bol bol. Hadi gidip odun keselim. Şu arkadaki ağaçlar bayağı büyük.
Mesela şu ağaca girelim. Satış yaptıktan sonra aracımızı geliştireceğim arkadaşlar. Bu araç şu anda bizim için güçsüz. Kapasitesini arttıracağız ve e, at bağlayacağız arkadaşlar. Biz çok çekemiyoruz. Aletlerin hasar durumu var arkadaşlar. Şu anda mesela üç nokta yedi hasar vuruyor benim elimdeki balta. Bu ikinci seviye bir balta. Bunu belli aralıklarla tamir ettirmem gerekiyor. Tamir ettirmezsem hasar düşüyor. Mesela üç nokta yedide üç nokta altıya düştü. Onlar da önemli. Bunu koyalım. Düzgün koymaya çalışıyorum. Teker engel olmasın diye. Teker engel olunca teker dönmüyor arkadaşlar. Şu an gayet güzel yerleştirdim. Umarım düşmez oradan. Şunu da alalım. Hadi dönelim. Şimdi bol bol plank yapacağız. Ha gayret. Evet. Tamam. Arabaya koyalım. Şimdi bu alet normalde akıllı. Ee, içerisine ihtiyacı olan malzemeleri alabiliyor arkadaşlar. Koydum. Plankleri mesela direkt içine alacak. Gördüğünüz gibi. Ve yapmaya başladı. Evet. Ve üretti. Bunu direkt bunun içine koyabiliyor muyum? Koyamıyorum şu anda. Bunları ayrı stoklayacağım arkadaşlar. Hatta şey yapalım. Şu log crate yapalım. Bunu da şöyle çevireceğim. Hı. Şu dibe yaslayacağım onu da. Bunlar köşede dursun. Güzel ayarlamam lazım. Log crate build çevirelim. Böyle. Bir tane pillar istiyor. Hemen pillarını koyalım. İki tane log istiyor. Hemen şu devirdiğimiz ağaçları toplamaya gidelim arkadaşlar. Geri geri yavaş gidiyoruz. Gerçi ileri ileri de çok hızlı gittiğimiz söylenemez. Şu an at olmadığı için çok iyi değiliz. Oyunu bayağı güzel tasarlamışlar arkadaşlar. Çok hoşuma gitti benim. O yüzden çekmek istedim. Normalde kuzenimle beraber oynayacaktık. Direkt videoya çekmeyecektik ama güzel olabileceğini düşündüğüm için çektim.
Multiplayer biraz sıkıntılı. O yüzden beraber çok oynayamadık. Ya parayı vesaire ortak bölüştürmüş olsa veya güzel ayarlanmış olsa çekilebilirdi ama onun base'de yaptığımız zaman ben size bir şey gösteremezdim. Benim base'de yaptığımız zaman da o sıkılabilirdi. O yüzden ayrı ayrı oynuyoruz şu an. Ama böyle güzel multiplayer oynayabileceğimiz oyunları beraber çekeriz arkadaşlar. Yine tekerin oraya gitti. Tekerin oraya gitmesi sıkıntı. Tekere değdiği zaman hareket etmiyor, evet. Hı, tamam, öyle dursun. Bir tane daha alalım. O kadar modellenecek şey varken onu modellemişler. Hı. Umarım lastiğe engel olmaz. Bunu da elimize alalım. Gidelim. Ki olmuyor gibi galiba şu an. Şöyle dönüp hemen base'imize doğru kaptıralım. Araç bayağı keyifli. Atlarla daha keyifli olur diye düşünüyorum. Aracı büyütmek de lazım. Şu birinci log. Bir tane de alalım. Baltayı elimizden kapatalım. Yerlere vurmayalım yanlışlıkla. Şimdi bunun için açalım. Şöyle tıkladığımız açılıyor. Buradan bir on tane çivi çıkaralım. Hı, burayı yaptık. Şimdi bunu tekrar geri koyabilirim. Şu an üç tane wood frame var. Bunun içerisine ne lazım? Plank lazım, evet. Biraz daha plank atalım. Buradan alalım bunu. dört tane mi gerekiyordu onun için? dört tane. Biz iki tane attık. dokuz oldu. Bir tane daha atarsak tam sayı çıkar arkadaşlar. Biz orada ağaç kesmeye gidelim arkadaşlar. Çünkü bize şey de lazım olacak. Kütük lazım olacak. Kütüğü bıraktım. Hemen gidelim. Teker çevirme mantığı biraz can sıkıcı olmuş. Atlarla daha düzgün gidiyordur diye düşünüyorum. Şunu alalım. Bu bizim zaten. Hı. Şu büyük ağacı keseceğim arkadaşlar.
Hemen devam edelim ağaç kesmeye. Tok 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 vuruyoruz. Baltamın hasarı bayağı düştü. Köye gittiğimde tamir ettireceğim onu. Şu ağaç çıkılırken sesim bayağı basılıyor olabilir. Bayağı ses çıkıyor çünkü. Tamam. Bunları da kıralım. Misafirimiz var. Bir ağaçtan bayağı log düşüyor arkadaşlar. Büyük ağaçları kestiğiniz zaman. Hı, tamam. Öyle dursun. Bir tane de elimize alalım. Şu an altı tane birden taşıyabiliyoruz sorunsuz bir şekilde. Kuzenim bayağı işleri büyüttü galiba. Bu tarz oyunları çok seviyor kendisi. Birazdan yanına gideceğiz. Kaç oldu şimdi? altı tane olmuş. Tamam, tam sayı. Bize zaten altı tane lazım. üç tane masa, üç tane de bench yapacağım arkadaşlar. Yani oturak yapacağım. Şimdi bench ayarlayalım bence. Ve bunları bunun içine koyalım. iki. Bir tane de şuradan alalım. üç. Bu da beşincisi. Aa, koyamadım. Şunu da al. Evet. altı tane içinde var. Bunları koymaya başladığımda yapmaya başlayacak. üç tane yapsın. Onları yerleştirelim. Kasabaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Ve çivi almamız lazım. Şöyle geri geri yanaşalım. Arabamızı yanaştıralım. Tamam. Şimdi ilk bencimiz geldi. Bencimizi şöyle yerleştirelim. Hemen alalım. Hop. İkincisini de yerleştirdik. Burada ilerleyişini görebiliyoruz. Şu yeşil barı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel tasarlamışlar. Keşke multiplayer'ını de güzel tasarlasalarmış. Şimdi bir de masa yapalım. üç tane de masa yapalım. Aynı malzemeden yapılabiliyor zaten. Bunu da yerleştirelim. Şöyle koyalım içine. O yapmaya başlasın.
Masa yirmi beş saniyede yapılıyor arkadaşlar. Olsun. üç masa üç sandalye götürüyoruz. İsmimiz kasabada namımız duyulsun arkadaşlar. O kadar marangozluk yapıyoruz. Bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Azıcık nam yapalım. Gerekirse ucuzdan veririz. Ama namımız yürür. dört oldu. Bekliyoruz. Hadi. Geliyor arkadaşlar. Hop kaptım. Hemen yerleştirelim. beş oldu. Hı. Bu masayı da elimize alalım gidelim. Yolumuz uzun. Daha doğrusu yavaş gittiğimiz için yolumuz uzun arkadaşlar. Yoksa yol çok uzun değil. Amiral'in totosu da tahtaya oturmaktan ağrıdı arkadaşlar. Ama çok güzel arabalar alacağım bunu. Zamanla arkadaşlar. Her şeyin zamanı var. Şöyle iki tane atımız olacak. Birazdan bir tane at alırım arkadaşlar. Amiral'in ayakları ağrımasın. At gibi baldırları şişecek sonra. Yokuş çıkarken zorlanıyor bakın arkadaşlar. Heh, çıktık. Buraya satacağız arkadaşlar. Şöyle geldik. altmış beş. Alalım şu masayı da şöyle koyalım. Bench'imiz nereye? Bench buraya. Bench. Bench'i de buraya koyalım. Masa buraya. Bench'i de alalım. Şöyle koyalım. Güzel. Kısa günün karı arkadaşlar. dört yüz altınımız oldu. Hemen geriye doğru bir takalım şöyle. Şimdi çivi alacağız. Çivi lazım bize. Artı elimizdekini bir tamir edelim arkadaşlar. Şöyle. Selamünaleyküm dayı. Bir tamir. Tamam. Tamir etti. Şimdi çivilerimizi koyalım. Birinci çiviyi aldım. Koyalım çiviyi. üç çivi oldu. altı çivi götüreceğim arkadaşlar.
Ve şöyle bir de elimde olacak. Masanın üzerine ne varmış? Oo, hediye buldum arkadaşlar. otuz iki altın çok iyi. Onu bilmiyordum. Demek ki etrafı incelemek lazımmış. Kasabadan ne alabiliriz? Bir bakalım, şöyle bir gezelim. Ama burada tekstil olayları var. Boyanmış tekstil falan. Evet. Şeyler de burada arkadaşlar. İtemler. Burada şeyler var. Baltalar var. Burada kazmalar var. Burada da kürekler var arkadaşlar. Ee, şeyler nasıl yapılıyor acaba? Bir bakalım. Gösteriyor mu burada? Hmm. Keşke baksaydık arkadaşlar. Neyse, buraya sonradan gelebiliriz. Bir tane daha çivi alıp dönelim. Hemen geriye gidelim. iki yüz altınımız var. At alabiliriz arkadaşlar. Demek ki etrafa bakmak lazım. Öyle hediyeler var sağda solda. Yokuş aşağı ufak bir hızlanıyor gibi ama çok hafif. Normalde on üç on dört ile gidiyor. Yokuş aşağı on beş oldu. Bunlar bizim kestiklerimiz mi? Evet. dört tane kütüğü alalım arkadaşlar oradan. İnsanlara da engel olmasın. Hemen üretime devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an masada ama masadan frame geçiriyoruz. İçine çivileri koyuyoruz. Orada koyalım. Tamam. Son olarak size atı geliştirmeyi de göstereyim arkadaşlar. Plot info diyorum. Wagon size'ı değil. İlk atı geliştireceğim. yüze atı aldım arkadaşlar. Şimdi vagonu hemen bir respawn diyelim. Atımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım hız ne kadar yapacak şimdi. on sekiz yapıyor. Gayet iyi arkadaşlar. Burası kuzenimin base'i arkadaşlar. Bir bakalım neler yapmış. Selam abi yazalım.
Şu anda benim gibi arkadaşlar şey üretiyor. O bayağı üretmiş arkadaşlar. Bayağı bench ve şey yapacak. Odunları dizmiş. Arabayı da büyütmüş arkadaşlar. Arabası bize, bizimkisine göre bir tık daha mı büyük? Yok, aynı şu anda. Arabalarımız aynı olmuş. Bu bölümlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde daha fazla gösterim yapacağım size. Arabamızı çekelim. Arkadaşlar Tekstil Factory Tycoon isimli oyunumuz da bu şekildeydi Roblox'ta. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.